Buyur bakalım Nisan Tek.
Her ayrılık zor, bin yıldır söyler dururum.
Anlatmadın.
Neyi?
Doktorun söylediklerini.
Rüyalarımı yazmamı istedi.
Anladım.
Gerçi rüya konusunda uzman olan sensin.
Bu konuyu şu an açmak istemez.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyoruz. Evet arkadaşlar, Eşref Rüya, Eşref Tek yeni bölümün fragmanını sizinle paylaşmaya başladık ama arkadaşlar bu hafta yeni bölümü yoktu. Niye yoktu? Bir türlü bilmiş değilim açıkçası. Yani bilmiyorum niçin olmadığını ben bilmiyorum açıkçası. Şimdi siz yorum yapacaksınız, diyeceksiniz ki 20 tane şehit verdik diyeceksiniz, değil mi? Yani ben orayı açıkçası saçma görüyorum. Çünkü niye? Yeni bölümü vermiyorlar ama eski bölümü veriyorlar. Yani o zaman eski bölümü de vermeyin kardeşim. Madem eğer ki öyle, bütün televizyonlar karartılsın. Yani yeni bölümü vermeyince sen şey mi yapıyorsun? Eski bölümü verince bir fark mı oluyor yani? Ne kadar saçma bir şey değil mi? O zaman bütün eğlence mekanları kapatılsın. Bütün televizyonlar karartılsın o zaman, madem yastayız. Değil mi? Yani çok saçmalıyorlar bence. Yeni bölümü vermiyorlar da eski bölümü vermiyorlar. Eski bölümü veriyorlar. İnsanlar televizyonu açmıyor peki sizce 3 gün boyunca? Yani bilmiyorum. İnsan yani kendi ailesinden bile birini kaybettiği zaman televizyonu yine açıyorlar açıkçası. Neyse, sizlerden bu konuda yorumları bekliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.